Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Günün son videosuna sıcak bir gelişmeyle başlayalım. İran Devlet Televizyonu, İran sürat teknelerinin ABD donanmasına ait bir gemiyi durdurduğunu belirtiyor. İran Devlet Televizyonu Devrim Muhafızları donanmasına ait sürat teknesinin Basra Körfezi'nde ABD gemisinin yolunu kestiğini yazıyor. Bu kapsamda ABD donanma sözcüsünden de açıklamalar geldi. Denizde böyle bir karşılaşmadan haberdar olmadığını söyledi şeklinde Amerikalı komutanın sözlerine yer verilirken daha sonrasında bu sözler üzerine İran televizyonu görüntüleri yayınlıyor. Görüntülerin bugün çekildiği ifade edilmiş. Aslında daha önceki aylarda da benzer görüntüler görmüştük. Yine Amerika yalanlamıştı ve daha sonrasında yine görüntü servis edilmişti. Diğer haberlerimize bakalım. Reuters'a konuşan SDK eş başkanının açıklamasını aktaralım. Yine yeni bir 3 harfli kelime uydurmuşlar. Rohani Delil Kod adlı terörist İlham Ahmet'in ABD açık taahhütte bulundu. Kuzeydoğu Suriye'de altyapı için ne gerekiyorsa yapacaklarına dair söz verdiler. Trump dönemi belirsiz davrandılar ancak bu sefer her şeyi netleştirdiler. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de kalacak ve devlet kurmamıza yardımcı olacak açıklamasında bulundu. Rüyalarında görürler diyelim. Yine NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Avustralya'nın Fransa yerine ABD'den denizaltı alma kararı ve ABD, İngiltere ve Avustralya arasındaki AUKUS anlaşması sonrasında ABD-Fransa anlaşmazlığının NATO'daki çatlığı derinleştirebileceği uyarısında bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Uygulamalı İstihbarat ve Güvenlik Araştırmaları isimli yeni bir laboratuvar açmış durumda. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu tarafından yapılan resmi duyuruda Birinci Dünya Savaşı'nda Galiçya cephesinde şehit düşen kahramanlarımızın yattığı Rohatin'deki şehitlerimizi Ukrayna Dışişleri Bakanı Sayın Dostum Kuleba ile birlikte ziyaret ettik. Tüm şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun paylaşımında bulundu. Geçen haftalarda sizlere Rusya-Pakistan tatbikatından bahsetmiştik. Rusya ve Pakistan arasındaki ilişkiler giderek derinleşiyor. Tekrardan bir tatbikat başladı. Rusya, Pakistan'da ortak tatbikat yapıyor. Diğer tatbikat Rusya'da yapılmıştı. Bu tatbikat ise Pakistan'da gerçekleşiyor. Bugün Yunanistan-Fransa savunma anlaşmasının Yunanistan parlamentosundan geçtiği duyuruldu. 191 evet, 109 hayır oyla kabul edildiği açıklandı. Parlamentoda konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, ülkesine yönelik olası bir saldırı halinde Avrupa'nın tek nükleer gücü olan Fransa'nın Atina'nın yanında yer alacağını belirtiyor.
Mitsotakis parlamentoda yaptığı konuşmada Fransa'nın Yunanistan'la imzaladığı savunma ve güvenlik alanında işbirliğine yönelik stratejik ortaklık anlaşmasının ülkesini Akdeniz'de güçlendirdiğini ve bunun Avrupa'nın stratejik özerkliğinde ilk cesur adım olduğunu söylüyor. Kısaca Avrupa NATO'sundan bahsediyor. Anlaşmanın ulusal çıkarlar açısından avantajlı olduğunu savunan Mitsotakis, hepimiz Doğu Akdeniz'de kimin kimi casus olarak gördüğünü biliyoruz ifadesini kullandı. Polonya yavaş yavaş Avrupa Birliği'nden çıkmaya hazırlanıyor. Polonya Anayasa Mahkemesi Avrupa Birliği hukukuna öncelik verilmesine dair AB Anlaşması hükümlerinin Polonya Anayasası'yla bağdaşmadığına karar verdi. Polexit şeklinde haberler konuşuluyor. Polonya Anayasası'na aykırı olan Avrupa Birliği anlaşmalarının 1. ve 19. maddesi olduğu da ifade ediliyor. Merak edenler bakabilir. Bunu diyen de Polonya Anayasa Mahkeme Heyeti, yani resmi bir açıklamayı okuduk. İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi ITM Radar'a göre Amerika Birleşik Devletleri Libya'da gözetleme görevi yapıyor. Yunanistan'ın Suda üssünden kalkan Amerika Birleşik Devletleri'nin USS Boeing RC-135U uçağının yine ilginç bir gözetim görevini izliyoruz cümlesi kullanılmış. Uçak Girit'i güneye doğru terk etti. Daha sonra görevine Sirte Körfezi üzerinde, ardından Hums açıklarında devam etti. Trablus açıklarında da gözetim yaptığı ifade edilmiş. Baktığımızda zikzaklı bir rota görmekteyiz. Boeing RC-135U uçağının, yani Combat Center'in düşman radar yayıcı sistemlerindeki teknik istihbaratları toplamak için tasarlandığı belirtiliyor. Kısaca ne konuşuluyor? Bunu dinliyor. Yine Almanya'da önemli bir gelişme yaşandı. Merkel'in partisi Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin genel başkanlığında bulunan Armin Laschet'in görevinden istifa ettiği duyuruldu. Reuters haber ajansına göre Laschet'in partinin yeni bir başlangıca ihtiyacı olduğunu söylediği belirtiliyor. Avrupa Birliği bu bölgeye gerçek bir perspektif sunmazsa Çin, Rusya ya da Türkiye gibi diğer süper güçlerin orada daha büyük bir rol oynayacağının farkında olmalıyız şeklinde Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz ülkemize süper güç demiş oldu. Kendisi bu açıklamaları Avrupa Birliği Batı Balkanlar zirvesinde yaptı. Bu zirveden sizlere bahsetmiştik. Balkanlar'da gerçekleşiyor. İspanya bilindiği gibi Kosova'yı tanımıyor fakat burada iki ülkenin yan yana geldiği de ifade edilmiş. Ordumuz, donanmamız İtalya ziyaret gerçekleştiriyor. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'de görevli olan Türk fırkateynimiz Gabya sınıfı TCG Gökçeada'nın 2 ila 4 Ekim tarihleri arasında İtalya'da liman ziyareti gerçekleştirdiği duyuruldu. Bu kapsamda İtalya'dan çekilmiş fotoğrafları görmektesiniz.
Çok kısaca Yunanistan medyasına bakalım. Yunanistan medyasındaki haberin başlığı Türkiye Ege'de savaş iklimi oluşturuyor şeklinde. Kıbrıs Münhasır Ekonomik Bölgesi'nin eylem standartlarında Türklerin Yunanistan'a karşı yeni bir meydan okumasından bahsedilmiş. Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı 7, 8, 13 ve 14 Ekim tarihleri arasında Navtex yayınlamış durumda. Bu Navtex'in konumunu da görmektesiniz. Bu kapsamda konumu da paylaşmışlar. Konum nerede derseniz Midilli ve Sakız Adası arasında ülkemizin buraya 7 birlik gönderdiği de yazılmış. Bölgede ülkemize ait CN-235 donanma uçağı da bulunuyor. Yine helikopterlerde uçuyor. Ayrıca Türk F-16 uçaklarının Sakız ve Samos arasında Ege'de sabah saatlerinde 10'u çeyrek geçe bu bölgede uçtuğu yazılmış. Yunan savaş uçakları tarafından önlendiği iddiası da var. Ayrıca Malta bayraklı Fransız araştırma gemisinin Kıbrıs MEB'inde hareket alanından uzakta olduğu belirtilirken bir süre önce Türk donanmasına ait bir fırkateyn ve bir korvetin bölgeye geldiği, geriye sadece Oruç Reis'in gelmesi gerektiği bahsedilmiş. Burada Oruç Reis dediği fırkateyn, bunu da ifade edelim. Yine Yunanistan'ın bugün Koyun Adası'nda tatbikat yaptığını söylemiştik. Bununla ilgili haber servis ediliyor. Türkler şimdi provokasyonu arttırıyor. Gri bölgeler teorisiyle adaların silahsızlandırılmasından ulusal toprakların sorgulanmasına yükseltiyorlar şeklinde paylaşılmış. Son zamanlarda Türkiye'nin aslında Ege olarak değil, Adalar Denizi olarak anılan Ege'deki adalarımızın silahsızlandırılması konusuna odaklandığını görüyoruz. Bu Yunan mitolojisinden Kral Ege'ye göre takım adalarının Yunan babalığına atıfta bulunan Ege kelimesinden bahsetmemek için Türklerin yeni bir icadıdır cümlesini kullanmışlar. Evet dostlar, hoşça kalın.